Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuzda ormanda Master Yi oynuyoruz ama full tek atanlı bir Master Yi yapacağız. Aha, orada birisi var lan. Oğlum ben Yampiri alacaktım, birini gördüm. Bu kili çalabilir miyim senden? Aa, çalamadık. Vay iblisin çocuğu ya. Q'yu bekletsem çalardım. Aha, oradan bir kill aldık. Mid'de de birisi var. Base atma, base atma, çok iyi. Aha. Aha, yakaladım enayi. Aha, enayiyi yakaladım. Gel buraya bakayım. Hop, yedin kanka onu. Çok iyi. Buna da vurdum. Ben gidiyorum. Eyvallah. Çarpı da attık. Onu fark etmedin kanka. Boşuna es satma. Aha, tapta da bir kill var. Oğlum her yerde kill var. Her yerde kill var. Mauro Kado. Mauro Kado kardeşim. Kill bana kalsın. Ne olur bana kalsın. Aha, onu da aldım. Tamam, çok iyi. Abi ben direkt şuradan base'e basıyorum. Dakika 5'te 2 tane kill, 2 tane assist aldık. 2500'e gold'umuz olmuş. Geldim base'e, 2 tane direkt itikatsız Hydra alacağım. Bir tane çizme aldım. Şunu şuraya toparladık. Tamam abi, ben çıktım hemen. Oğlum Yampiri mampiri tekrardan kestik. Tapta bir şeyler var. Aha geldim geldim. Aha geldim. Adam 6 level olmuş da çok farm var oğlum. Ne yapacağız oraya? Farmları kesin. Heh, iyi. Tamam, bir tane vurdum, iki tane vurdum. W'sünü atarken Q basacağım. At o W'yu, at o W'yu artık. Ah, Q'yu bastım. Oğlum öl lan. Ölmüyor adam, ölmüyor beyler. Adam ölmüyor. Ananı avradını, adam ölmüyor. Of. <laughs> Adam ölmüyordu lan. Vallahi korktum ha. Full canımız gitti. Ben buradan red'e gideceğim. Ha, totemi keserken botta bir şeyler çıkmış abi. Aha. Aha, bunu kesersem diğerini de keserim bu arada. Tamam, seni kestim kanka. Ben gitmiş gibi yapıyorum. Buna tekrar gireceğiz. Gel gel. Gel gel gel, yardım et bana, gel gel. Şuna düz vursam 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 sonra Q atacağım sana. Attım Q'yu. Öldün kanka. Çıktım. Aha, çıktım beyler galiba. Çok iyi. Benim kill kurgusu şaka mı bu arada? Allah. O ne lan? Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. Kule vurdu, kule vurdu. Allah ya. Tamam, direkt base'e geldik. Ben şuradan İtikatsız Hydra'yı ilk itemden bitirdim. Oyuna çok hızlı başladık. Çok fazla action oluyor oyunda zaten. Tapta Sion öldü mü? Tamam, ölmedi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, ben İtikatsız Hydra'yı aldığıma göre siz de aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Q'la tek atanlı bir Master Yi'ye yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Aha, o ne lan? O ne lan öyle? Oğlum düz vuruşla kestim adamı. Düz vuruşla kestim. Daha Q atmadım. Öldün ki kanka. O E'yi attıysan öldün kanka sen. Kusura bakma yani. Karşı redden Naafiri'yi bulamadım bu arada. Blue'umuzu kestik. Yampiri'yi de şöyle alayım. Tekrar bir gireyim bu taraflara, belki gelir.
Aha. Aha botta kill var. Botta kill var da o bottaki kill'i nasıl alırız beyler? Şöyle alırız. Aha geldim. Geldim geldim geldim. Bence kaçışınız yok artık ya. Öldünüz ya artık. Yormayın beni kanka. Bak bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Q'yu attım, öldün kanka. Sen de öleceksin. Sen de öldün. Aha bana saldı kill'i. Eyvallah lan. Adamsın sen. Q'la şu farmları da çaldım. Çaldığımızı fark ettirmedik. Hemen kaçıyorum. Soru işareti yok kanka. Kusura bakma. Aha. Ben kuşu keserken midde bir şeyler oldu lan öyle. Adamın E'si yok bu arada. Adamın E'sinin olmadığını gördük. Attı hatta. Çok iyi. Onu da kestim. Gel kanka. Kuleden hit yersem üstüme koşar bu mal. Gel bakayım. Çok iyisin. Oğlum yapmayın öyle, yok ya. Ya beyler o ne ama? O ne beyler? Bu yakışıyor mu size? Ama bu yakışıyor mu? Türk toplumunun böyle şeylere ihtiyacı var mı ya? Türk toplumuyla alakası ne oğlum oyunun? Bizim bütün takım öldü bu arada ya orada. Trista kaçtı oradan, geçmiş olsun. Aha. Oğlum kuşu muşu bir şeyleri kestik de midde ne oluyor lan öyle? Ultin yok ki Tristana. Ultin yok kanka. Ultin yok ama. Ultin yok, ultin yok, ultin yok. Çok iyi. Bunu da kestim. Onu da kestim. Oğlum onu da kestim. Tamam, çok iyi. Adamsın Lux. O düzü atsaydı çalıyordu. Çalmak istemedi herhalde. Eyvallah. Ben gideyim şuradan kurbağayı murbağayı da alayım. Tamamdır. Hemen şuradan bir base'e basıyoruz abi. Base'imize bastık. Tahsildarımız bitti. Üstüne ne alsak? Ebedi alalım diye düşünüyorum. Çünkü 3. item ebedi aldıktan sonra sadece bir tane Q'la full cana yakın atabiliyorsunuz. Yani yarı canı falan gidiyor, öyle söyleyeyim. Şimdiden bile gördünüz zaten. Yarı cana vuruyorum direkt 3 vuruşta. Bu arada Ogün abinin kanaldan gelenler de oldu. Aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Büyümeye devam ediyoruz derken geliyorum oraya, gitmeyin, ölmeyin. Bottayım bottayım. Aha bu ne lan? Aha. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bizim adamı sattı, adamı sattı. Mala bak, adamı sattı. Bombaya tıklamasa kesemezdim adamı. Eyvallah adamsın. Bunu da kestim, gidiyorum ben. Oğlum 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 oğlum. Yapmayın yapmayın. Hepimiz kardeşiz. Aha. At o Q'yu, W bir şeyi. Çok iyi. Oğlum adamı vurduğum damage'e bakın. Adamı vurduğum hasara bakın. Çok iyi. Ultim sıfırlandı. Devam. Orada kule mule hiçbir şey yok. Orada kule mule hiçbir şey yok abi. Aha ultiyi de dodge'ladım. W'yi bastım. Gel buraya bakayım. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Kaçış yok sana. Oğlum vurduğum hasara bakın. Sete bile full can attım neredeyse. Şurada biraz bir canımı yenileyim. Geliyorum arkanıza. Aha. Şunu Q'la kestim mi abi? Onu da kestik. Çok iyi. Ben şuradan çıkıp gidiyorum. Ebedi paramıza biraz daha var aslında. Mid'de bir şeyler oluyor gibi. Bakayım bir mid'e ne oluyor lan orada? Aha. Oğlum şuradan koşsam. Onu kessem diğerini de keserim. Aha Q'yu attım, öldün kanka. Aha Q'yu attım, sen öldün. Sana da geliyor sıra. Sana da geldi sıra. Oğlum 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 sana da. Oğlum bak Q'yu atsam ölecek, atamıyorum ya.
Abi delireceğim. Jinx de mi öldü? Oğlum Jinx ne yapıyor? Jinx de öldü. Ebedi paramız bitti mi bari o adamı keserek? Tamam, ebedi paramız bitmiş. Doğana kadar biriktirmiş oluruz zaten. Evet arkadaşlar, base'imize geldik. Ebedimiz bitti. Şimdi ultiyi açtığımızda Q'yu bir atayım şöyle. Yarı can falan direkt yiyecekler. Göreceksiniz zaten. Üstüne bir de Kraken veya farklı bir AD itemi alabiliriz diye düşünüyorum. Belki Dominik Mominik de alabiliriz. Tanklara manklara da vuralım bayağı diye. Oğlum o ne lan öyle? Gel gel gel. Gel bakayım sana bir hasar denemesi yapayım şöyle. Q'yu vurlattım kanka sana. Oğlum sadece Q'la yarı candan fazla yedi adam. Gitti cana bak adamın. Gel buraya bakayım sen. Bak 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 bak. Kaçtığını düşünüyor. Bak bak, flash'ım var ki benim. Gel gel. O ne lan? Oğlum vallahi yakalayamazsam üzülürüm bak. Yakalayamazsam üzülürüm. O yüzden yakaladım kanka. Eyvallah. Adamın dibisin. Ben hemen şuradan çıkıyorum geriye doğru. Yeter, adamlara çok baskı kurduk. Buradan direkt Mimi'de gelsem bir hasar denemesi yapabilir miyiz abi? Adamları midde gördük. Aha. O ne lan öyle? Bir hasar denemesi şuna kanka. Oha, adamı kaç vurdum lan? Buna da vuruyorum. Oğlum Jinx dokunmuyor adama. <laughs> Adama Jinx dokunmuyor. Diyor ki sen öldürürsün kardeşim, eyvallah. 2K gold'umuz daha oldu üstümüze. Oğlum Tristana canına mı susadın lan midde? Kaç canın var senin kanka? 1K canın var değil mi? Bak şimdi gel bakayım ne oluyor. Gel bakayım ne oluyor. Bir tane Q vurabilir miyim sana sadece? Bir tane Q vurdum bıraktım. Öldün kanka, geçmiş olsun. Başka hedef var mı lan buralarda? Başka hedef var mı diye bakıyorum abi. Adamlar sanırım üst tarafta. Aha. Bir tane Q attım kanka. Öldün ki. Aha öldü adam, harbiden öldü. Bir tane Q 1.5K falan vuruyor. Tamam geliyorum oraya. Aha bizim adam bait atıyor da ultim yok. Çok iyi abi. Geldim geldim geldim. Aha. Bir tane vurdum. İkinciyi vursam ölüyor. İkinciyi vurdum öldü. Buna da bir tane Q. Oğlum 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 oğlum. Yetişemedim yetişemedim. Oha çok iyisin Lux. Oha onu da kestim. Oğlum kaç vuruyor benim çağır. Ben buradan çıkıyorum abi, yeter. Yeter abi. İtemimiz de bitti zaten. Ama geri dönerim öyle bir şey yaparsan kanka. Aha. Aha kanka o ne? Öldün mü kanka sen? Seni öldürürüz o zaman. Gel bakayım buraya. Aha. Aha Q'yu koydum kanka. Öldün mü lan? Aha öldü. Aha öldü. Ultiyi de açtım. Geleni geçeni öldüreceğim şimdi bak. Aha. Gel kanka bir hasar denemesi yapayım sana, bakayım kaç vuruyorum. Ananı avradını, o ne? <laughs> Oğlum. Adamı full can attım yine. Bir tane vurdum. iki tane vurdum. Q'yu atsam ölecek beyler. Q'yu attım. Onun avradını penta. Penta geliyor. Penta geliyor. Penta geliyor. Penta geliyor. Penta geldi. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum. Aa penta.
Oğlum penta gitti lan son anda. Onu kessem Braum'u da keserdim ya. Tüh. Ben diyorum ki dördüncü item direkt fırsat alalım. Çünkü itemin pasifini okuduğumuzda 11 zırh deşme falan filan veriyor. Yani ilk Q attığımızda fazladan hasar verecek gibi bir şey olması lazım bu. Sonraki item bakalım. Dominik alabiliriz. Hem kritik veriyor hem zırh delme veriyor. Dominik'i de aldım, tamamdır. Arkadaşlar siz bu build hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Bence çok mükemmel olmuş. Full saldırı hızı build ile de iş yapabilirdik ama ben bu Q build'ini beğendikten sonra bunu mutlaka deneyeceğim gibi duruyor. Oğlum adamlar buraya geliyor lan galiba. Aha. Aha. Kanka o ne? Zıpla bakayım buraya. Zıpla bakayım buraya. Oğlum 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 oğlum. Bir tane Q, bir tane Q. Oha. Oha, ikisi aynı anda öldü. Oha, bu da öldü. Bu da öldü. Oğlum bu da öldü. W koy, W. Of, W koydum. Gel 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 gel. Oğlum 4'te 4 var. 4'te 4 var beyler. Beyler 4'te 4 var. Oğlum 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 oğlum. 4'te 4 var, onu da kestim. Oğlum penta nerede? Penta yok. Ananı al. Oğlum ya. Adamın orada olduğunu bile bile üstüne koşup öldük ya bir de. Püh, yazıklar olsun bizim Master Yi oynayışımıza. 27 kilo olduk yalnız, şaka maka. Adamları sadece Q atıyorum ölüyor oğlum. İkisi aynı anda öldü şurada. Çok iyiydi. Tamam, Dominik'imiz bitti abi, çok iyi. Ben diyorum ki çizmeyi satalım, onun yerine de başka bir item alalım. Ne alalım? Mahvolmuş alalım. Şu an 500 AD'miz oldu iksirsiz. İksir alsak tam 500 530 falan filan öyle bir şeyler olacak. Ben geliyorum oraya. Penta attıran Master Yi build'i olduk. Aslında mahvolmuş yerine bir tane daha crit itemi alabilirdik. Şu an hata yaptık diye düşünüyorum. Aha bizim adam öldü. Aha bizim adam öldü. Beyler bakın şimdi, bak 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 bak. Benim yaptığım hareketi izle. Hareketi izle. Benim en zor komboma geldi sıra. Ananı avradını. Öldü, bu da öldü, bu da öldü. O da öldü. <laughs> Oğlum 30 kilo oldum ama nasıl olduğumu ben bile anlamadım. Q atıyorum, adamlar ölüyor sadece, bu kadar. Base'i koyuyorum abi. Mahvolmuşu satacağım. Üstüne bir tane daha kritik alacağım. Hani %100 kritik de daha iyi olabilir bu oyun. Şunu sattım abi. %100 kritik verebilecek ne alabiliriz? Bakalım şöyle. 500 AD %100 kritik olduk. Hemen şöyle gidiyorum. Baron alalım, bitirelim bir yandan. 30 killi bir Master Yi üstüne bir de penta yakışır diye düşündüğümden dolayı oyunu da biraz bitirmiyorum açıkçası. Bunu aldığımıza göre abi yapmamız gereken tek şey şu. Geldik buraya. Aha o ne lan orada? Bunu kesip devamını getirsek var ya, fena olmaz mı? Bence fena olur ya. Aa arkası da var bunun. Çok iyi. Bunu kestim beyler. Oha tek yedi. Q'la tek yedi adam. Oha Q'la tek yedi. Bu da, bunu da öldürdüm. Bunu da öldürdüm. Ananı avradını bu ne? Ananı avradını bu ne? Beyler bu ne? Bu ne? Bu da öldü. Bu da. Ananı avradını. Penta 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 penta. Oğlum penta nerede? Penta nerede? Ne olur pentayı görün. Aha penta midde. Aha penta midde. Oğlum ne olur pentayı verin. Pentayı verin. Allah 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 Allah. Koşun. Hücum.
Ananı avradını kestim beyler. Kestim penta penta penta. Oho. Oğlum fena build, 35 kilo oldum. Abi yani bu videoya like atmayan şu an penta için like koydu bence. Çok güzel bir video oldu. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Sağdan da dünkü videoma gidebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yemek yiyenlere de afiyet olsun. Şurada base'de bir tek atmak abartı mı olur? Bir sonraki videolarda görüşürüz diyelim o zaman. Görüşemiyor muyuz? Ne oluyor? Aha, Q'yu attım. Oğlum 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 bu ne bu ne? <laughs> Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye. <laughs> Oğlum galiba yine penta atıyorum. Oğlum galiba yine penta atıyorum. Oğlum bey. <laughs> Abi çok iyi videoydu valla.